Right now. Don't say you're on the run to the other side, my love.
Cemal, geride kalan haftada Sarayköy Denizli derbisinde 4-0 mağlup ettiniz. İyi bir gidişatınız var. Liderle aynı puandasınız. Neler söylemek istersin?
Evet. Teşekkür ederim abi öncelikle. Bizim için bu saatten sonra çok rakip ismi açıkçası çok ilgilenmiyoruz. Hafta hafta galip gelerek ilk yarıyı lider bitirmeye odaklanmış durumdayız. Takımda şu an hava gayet yerinde, güzel. Hafta sonunda güzel bir galibiyet aldık. Bunu Ortaca maçında da devam ettirip 2 haftalık bir boşluk olacak. Orada da güzel bir dinlenmemiz olacak birkaç gün. Sonrasında tekrar çalışmalarla Asarlık maçıyla ligi bitirip dediğim gibi temenni ettiğimiz ilk yarıyı lider bitirme hedefindeyiz. Allah nasip eder inşallah.
Peki, teşekkürler, başarılar.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Right now. Don't say you're on the run to the other side, my love.